Beter Böcek'ten hepinize merhaba kardeşlerim. Gridpunk isimli bir oyunla karşınızdayız. Mobil bir oyun. Bir el oyun atalım. Oynanışı gösterelim size. <clears throat> Evet, gidelim. Nerede bunlar? Gel bakayım kardeş. Gel bakayım sen. Sen gel. Lan oğlum yardımcı olun bana. Oğlum hepsi bana saldırdı be. Hadi ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu? Neredesiniz? Hı? Double kill. Hadi bakayım. Gel canım. Gel canım. Nereye gidiyorsun? Gel canım benim.
Ah be. Neredesiniz? <laughs> Ulan ateş etmiyormuş. Farkında değilim ha. Değil mi? Gel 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 gel. Geber. Köpek. Sen de geber. Gel bakayım. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Hoppa. Neredesin canım? Gel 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 gel. Gel gel. Buradan can alalım. Hadi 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 pazara haydi. Haydi pazara. Oğlum canı bana bıraksana. Ve kazandım. <coughs> 15 olan kazanıyor. Evet, 10 öldürmüşüm. 2 kere ölmüşüm. 13 kez güç kaynağını çalıştırmışım. Bu neyse bilmiyorum güç kaynağını çalıştırmasını. Bu oyunda klasik kupa, sandık aç, karakter çıksın, karakter parçalarını kas vesaire gibi standart bildiğiniz diğer oyunlardan hiçbir farkı yok. Evet, talep et dedi.
Eğer açık dünya RPG oyunları oynamayı seviyorsanız Genshin Impact tam size göre.
30 saniye video izletiyor bize. Evet, birazcık izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kız şarkıcı değil miydi ya?
Yemek savaşmak, süzülerek
Ece Ronay mıydı? Yok, başka bir. Mumay mıydı bu? Neydi? Şey ama.
tırmanmak ve çok daha fazlasını, hatta neredeyse her şeyi yapabilirsiniz.
Genshin Impact mi bu?
Bu devasa harita size dilediğinizi keşfetmeye olanak sağlıyor. En sevdiğiniz karakterlerinizle güzel manzaraların ve rahatlatıcı müziklerin tadını çıkarabilirsiniz.
<laughs> Genshin Impact olabilir.
Ki bu oyun deneyiminizi maksimum seviyeye çıkarıyor. Eğer tüm bunlar ilginizi
Evet, ödülü aldık. Çıkalım. Şuradan geri gelelim. Kupa, karakter. Aa, oyundan attı. Harika. Yapma bunu, yapma bunu. Şuradan şey yapalım. Oyundan atmamış bu arada. Evet, Gridpunk. Yüklesin oyunumuz. Bu oyuna mesaj geliyor. Evet, sandığımızı açalım. Karakter parça, kayma parçası verdi. Ha, silahları da geliştirebiliyorsun. Evet. Silah parçasıyla birlikte silahlar da gelişiyormuş. Yine bir kutu mu verdi? Ne oldu? Bu sefer video izlemeyeceğim. Bir el atalım. En azından. Burada Evet, 3'e 3 BR dediği BR modu. Oo. BR modu herkes tek. Şu an oyuncular buluyor ve oyuncuları buldu. Çok hızlı buluyor gördüğünüz üzere. Çok oynayan var. Avrupa serverı. Sadece bir olabilir. Sadece biri kazanabilir olsaydı çok daha güzel olacaktı. Lan nereden çıkacağım ben? Ha, kapının canı mı var burada? Ne var burada? Lan kapı varmış. Evet, bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Çift namlu dedik. Aldık. Kutu yok. Minimap'te oyuncuları görebiliyor muyuz acaba? Evet. Çocuğun topladığı her şeyi almış olduk. Minimap küçülüyor. Çarpıyor mu bize? Çarpmadı. Çember kapanıyor dedi. Bunları alamıyorum. Lan. Şuradan çık dışarı. Evet. BR modunu oynuyoruz. BR modunda da kalkan geldi bize.
Evet. Haydi. Haydi.
Killing spree. Victory.
Ve birinci olduk. İlk oyundan birinci olduk. <coughs> Tamam. BR'de birinci olduk. Güzel. Stumble Guys'taki gibi birinciliği temsil eden ayrı bir kupa var mı? Birincilik temsil eden ayrı bir kupa yok herhalde bunda. Bu neymiş? Bu modu da bir deneyelim. Bakalım bu neymiş? 2-2 mi? Anlamadım. Burada bir sandık.
Lock and load.
Evet. Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun bebiş?
İyi video çekiyorum.
Hı, tamam devam et sen.
Çete üyemiz. Bölge ele geçiriyoruz. Enteresan, değişik bir olay. Evet. Tamam, gidelim. Bizim bölgeyi mi ele geçiriyorsunuz lan? Ha, buradan dışarı çıkartıyor beni. Yok, dışarıda çıkartmadı. Bunları almamı istedi. Aldık. Bunları da alalım. Oynanabilirliği yine görmeniz için bu kadar farklı şeylere girdim, farklı modlara. Minerta'yı açtık. Minerta. Tamam, şehri fethedin. Fethedelim baba. <coughs> Tamam, burayı da fethettik mi burayı? Fethedilmemiş yerler neresi kardeş? Lan nereden çıktınız?
Wasted.
Oğlum benim çeteyi öldürüyor bunlar. Oğlum siz ne ayaksınız? Siz benim çetemi nasıl öldürürsünüz? Hı? Nerede benim çetem? Burada bir şey yok. Var mı? Burada bir şey yok.
Wasted. Wasted. Victory.
Wow! <clears throat> Bunları da yedik. 6 bölgeyi ele geçirmişiz. Gridpunk isimli oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Evet. Çaylaklar. Doğru söylüyor. Çaylakları yendik. Evet. Karakter verdi gördüğünüz üzere. Oyun parası verdi. Oyun oynanabilirliği bu şekilde. Oyun tamamen Türkçe. Oyunu oynamak isterseniz ben sevdim. O zaman geçirmek için çok eğlenceli bir oyun. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum kardeşlerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.